Arkadaşlar merhabalar. Video başlığından da anlaşılacağı üzere bugün şu 3 boyutlu baskı yaptığımız Scania direksiyon simitimizin gerçi ikinci oluyor bu. İlk yaptığımız 3 kollusuydu. Şöyle göstereyim. İlk yaptığımız şu modeldi. Bu da yine 38 santim, 40 santim civarı bir çapı vardı. Şimdi bir iki ay oldu duyuralı onu. Duyuralı dediğim daha doğrusu ufak bir paylaşım yapalım. Bu akşam dedim bir hem benim için hem sizler için bir test sürüşü yapalım. Ufaktan bir sisteme bağlayalım. Şimdi şöyle göstereceğim. Bu set G25 eski setlerden biri alt base'imiz. Ama üst tarafına şu Thrustmaster T300'ün bağlantı sisteminin bir kopyasını yaptım. Ondan söküp çıkarabiliyoruz kolayca. Bu veya buna benzer başka bir sistem geliştirebilirim şimdi. Şu anlık bu görünüyor. Hani söküp takması kolay diye. Bundan başka bir sistem daha geliştirebiliriz. Daha ince, daha kompleks. Bir de bu şu boy biraz fazla. Şu aparat elimdeki şu an, daha doğrusu buradaki aparat biraz büyük bir aparat. Ondan simit biraz yukarıda duruyor aslında. Bundan daha da aşağıda olacak. Yani yaklaşık bir 5 santim civarı daha da aşağıda bir simitin konumlandırması olacak. Şöyle yani böyle bir aparat olduğu zaman elimde şu an değişik değişik simitler var. Hani görsellerini alabilmek için üstüne koyup direkt çevirdiğimizde G27 gibi aslında tuşlar çalışmıyor tabii. Bu tuşların alt base desteklemediği için burada sadece iki tane bir buton destekliyor şey G25. Ondan kameraya dokunduk. 29'unda yine aynı şekilde altında takılabilir bir aparatı mevcut. Çevirip hani bu şu zaten şu anki şey tamamen görsel, hani kolların görüntüsünü falan isteyen arkadaşlar olursa onlar için genelde yapıyorum. Ama şeylerin yanında standart olarak gelecek esas simitimiz. Şimdi fazla bekletmeden ona geçelim hemen. Simitimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Bunun şeyini, fotoğraflarını da paylaşırım sayfada zaten. Şimdi videoda çok kaliteli bir webcam olmadığından o kadar güzel bir görüntü olmayacaktır. Fotoğrafta ama daha belirgin olacaktır. Toplamda çapımız 38 santim. Bu da yine aynı Thrustmaster tarzı bir geçişi var. Thrustmaster kullananlar direkt bunu takıp kullanabilir. Diğer Logitech kullanan arkadaşlarda da böyle bir aparatımız olacak. Hem kendi simitlerini kullanabilecekler hem de Scania bu simiti kullanabilecekler. Ağırlık olarak Logitech'in kendi simitlerinden, şu gördüğünüz G27'den, G25'ten, G29'dan daha hafif. Daha büyük olmasına karşın komple 3 boyutlu baskı olduğu için daha hafif. Sağlamlık olarak da gayet sağlam. Yani arada 10 santimlik bir 10 santim değil de bir 7-8 santimlik bir parça olmasına rağmen neredeyse seti yerinden oynatacak kadar kuvvetli tutunuyor.
Daha şöyle biraz daha çekersem aşağıdaki pedalların hareketini <laughs> görüyorsunuz. Pedallara kadar hareket ettiriyor. Gayet sağlam. <clears throat> Dış çeperi büyük yazıcıda basıp iç tarafına daha küçük yazıcılarda, çünkü parça parça olduğu için bayağı bir geliştirme süreci oldu. Burada gördüğünüz bütün tuşlar çalışır vaziyette. Şu aşağıdaki tuşlar, yanlardaki tuşlar kablosuz çalışıyor. Şu an bilgisayarla bağlantısı kurulu. <clears throat> Başka ne söyleyeceğiz? Dış tarafımız kaplama. Normal simitlere bu satılan suni deri diyeyim. Deri değil de, orijinal deri değil. Suni deri kaplamayla dikilmiş şekilde. Bunun ilerleyen safhalarda işte şu an arma mevzusunu yapmadım. Hani ekleriz sonradan. Tuşlar renklendirilebilir. Şu kenarlar, kılıflar komple değişik renklerde olabilir. Şu an ben halihazırda elimde kırmızı ve siyah. Ya şu kenarları kırmızı, altı üstü siyah şeklinde olan dikilmeyi bekleyen bir kılıfım var. Değişik renkler olacak buralara, böyle maun ahşap renkli olanları falan da olacak bunun. Kornamız da çalışıyor. Şimdi bunları tek tek bir şey yapmayalım. Hemen oyunun içinde atamalarımızı yaparak şey yapalım. Bakalım şu oyun sahnesine bir geçelim. Yukarı köşede şöyle biraz aşağı çekeyim olmaz. Şu şekilde görünsün simitimiz. Biz oyunumuzdan kariyere devam et diyerek oyun içinde zaten yük götürüyordum. Ufak bir mesafem kaldı. Bu arada aşağıda bizim 3 boyutlu baskı eski V2 tip kolumuz varmış. Onu sırf hız sabitleyicisi çalışsın diye aldım. Sinyal tarafı da boş. Bu simite zaten gerçek kolların birebir replika olanları gider kolların. Şu an kollar değil de diğer simitlerde gözüm biraz. Yani Volvo'nun olsun, DAF'ın olsun, Renault'un, işte Mercedes'in, Axor'un direksiyon simitleri. Onların hepsini sıraya ekleyerek model model çıkarmayı planlıyorum. <clears throat> Şimdi devam edelim. Önce atama yapmadık hiç daha. Şöyle kontrolcülere ekle mi? Değil. 19 düğmeli aygıt. Kablosuz bağlandığı için bilgisayar bunu bu şekilde geliyor. Tuşlar düğmeler kısmına geçip atamalarımızı yapalım. Mesela neye atayabiliriz? Şu aşağıdakiler hız sabitleyici, artırıp azaltma. Şurayı açma, şunu geri dönme yapalım. Aşağı yukarı tuşlarını cam açmaları atayalım. Sağ cam açma, sol cam açma gibisinden. Bir de sinyal. Sinyal kolumuz olmadığı için mesela sol sinyale şunu verelim. Sağ sinyale şunu vereyim. Hani sinyal kolum olmadığı için şu düğmelerden atalım. Aydınlatma seçenekleri, farlar şu olsun. Uzunlar şuradaki orta göbekteki onaylama tuşları aslında onlar da. Dörtlüler zaten şuradaki benim mini box'ımda küçük. Korna tabii ki korna pıt ya da havalı korna mı? Normal kornası olsun burası. Selektör şuna verelim. Havalı kornayı neye verelim? <laughs> Neye verelim?
Şunları hız sabitleyiciye atacağız dedik. Bunları cam açmalar. Şunlar sinyaller. Şuna da havalı korna dedik. Şimdi hız sabitleyici şu. Adaptif hız sabitleyici mi? Yok, devam ettirme. Biz yine eski analog takılalım. Artırma bu. Azaltma bu şeklinde atadım. Ondan sonra ön süspansiyon, arka süspansiyon. Camlar neredeydi ya? Sağ cam, sol cam. Aşağıda mı onlar? Aşağıda büyük ihtimalle arka süspansiyon, motor freni, retarder artırma nasıl yok? Ekli değil mi bu ya? Bir saniye. Kontroller. Oo, kolları eklememişiz. Opticrius mu görmüş? Neyse, olur olur olur. Aa, çıktı komple. Kontrol, tuşlar, düğmeler, yardımcı frenler. Retarder artırma aşağı yön, retarder düşürme yukarı. Ya bunun üstündeki düğmeyi de silecekleri atayalım o zaman ya. Silecek, oy pardon. Silecekler. Retarderin üstündeki düğmeyi de silecekleri atamış olduk. Ha, havalı kornayı bunu atayalım. Dur dur. İyi oldu. Bak. Nerede o havalı korna? Şimdi direksiyonun üstünde bulamayabiliriz bunu da, havalı korna yapalım. Retarderi atadık. Ha, sağ camı açma. Sağ taraf bu taraf. Sağ açma bu. Sağ kapatma bu. Sol açma bu. Aşağı sol kapatma bu. Dedim. Başka ne kaldı? Şu ikisi kaldı herhalde. Bunları da kamerayı sıfırlama diyor. İç kamera, dış kamera, direksiyon takip. Yani etkisini görelim istiyorum da. Olmazsa bunu kamera modlarına atayalım. Bir sonraki kamera ve iç kamera şeklinde. Üst taraf bir sonraki kamera, iç kamera. Ne oldu? Şu mu kaldı? Aşağı yukarı bunu neye atayalım? Neye atayacak bir şey kalmadı. Radyomuz da var. Evet, şeyde buton box da var. <clears throat> Ha, körükler vardı ya. Ön süspansiyonu öne indirip kaldırmaya atayalım. Öne indirdim, öne kaldırdım. Tamam. Sür bakalım kardeş. Armamız mesela kırmızı renkli olabilir. Şurada kırmızı iplik detayı olduğu için. Dediğim gibi şu buradaki tuşlar, şuradaki ufak tuşlar, bunların hepsi ayrı ayrı basıldığı için farklı renklerde de yapabiliriz. Şimdi ilk önceliğim şey olacak. Kırmızı tuşların hepsi kırmızı, siyah kırmızı güzel oluyor. Ve şuraları kırmızı olan bir şeyimiz var. Ne derler? Kılıfımız var dediğim gibi. Belki onda mavi, böyle değişik değişik şeyler deneyeceğim. Yani zaman içinde deneye deneye optimum bir şeyler bulacağız. Şu aracı bir çalıştıralım. Vites manuelde mi? 1L değil, 3L'de şu.
Farımızı aydınlatma seçenekleri hangisiydi lan? Şu muydu? Aynen buymuş. Şu göbekteki tuşu atadık fara. Uzunlara bu muydu? Aynen. Şu ortadaki onaylama da uzunlar. Şimdi sol camı indirme. Kapattık. Şu sağ sinyale verelim. Sol sinyal. Kapattım. Direkt mi gideceğiz? Direkt gidiyoruz. Vay. Kendi simitinde bu düşüşleri bu kadar vermiyordu. Hafiflik işte bunu sağlıyor. Yani simitin hafif olması en ufak bir titreşimdir, şudur budur. Mesela şurada kaldırma bir çıkalım. Hemen alıp götürüyor. Gördüğünüz gibi gayet rahat bir çevrimi var. Ya bir de yani şöyle bir durum var. Birebir şu an oyundaki simit. Saati biraz ileriye alayım. Ay şeydi ya. Manuel araçtı bu. <laughs> Gündüz olsun da set time on. Simitimiz görünsün şöyle. Göründüğü gibi. Şu üstteki yazıları aslında bir çözebilsek çok daha güzel olur. Bir de o mesela tek parça basıyorlar. Tek parça çünkü altında ufak kauçuklar var. Biz de kauçuk öyle bir özel üretim bir şey yapamayacağımız için parça parça ayrı ayrı yaptım. Aşağı taraf mesela orada artı eksi, yan taraftakiler tuşlar mı bilmiyorum da şu yazıların olduğu yerler de belki tuşlardır. Buralarda hareket ediyor olabilir ama ben sadece aşağı yukarı artırıp eksiltmeli. Ha bunlar neydi ya? Ha bu indirip kaldırmaydı, dur. Şöyle indiriyorduk, kaldırıyormuşuz. Böyle indiriyormuşuz. Aşağı doğru ön tarafı indirdim, kaldırdım gibi. <clears throat> Benim sesimi oyunun sesi bastırıyor mu onu bilmiyorum ama biraz kısayım ben. Seçenekler, ses, oyunu iyice %5'e iyice düşürelim. Benim sesim bastırmasın. Zaten telefon uzakta. Telefonla sesi kaydediyoruz. Mikrofon sıkıntısı mevzusunu. Devam edelim. İmdatımızı salalım. Yani şu şeyde oyundaki simitin neredeyse, hatta bu eski oyundaki bir alt modelin herhalde, bizim alt tarafımız düz spor olan, böyle düz kesim olanı. Oyundaki komple yüz yuvarlak olanı. Talebe göre yuvarlak olan da çıkarılabilir. Ama yani şey varken daha sporu daha üst düzey kullanılabilecek. Kornayı duymadık ya. Sesi geliyor mu? Onu dinlemedik. Kornamız çalışıyor. Havalı korna yok tabi.
O kadar da kısmayalım. Ya da şuradan şeyin sesini açayım. Ha, oradan kısayım ya. Doğru, ben niye onu şey yaptıysam. Bir saniye. Oyunun değil, klavyeden sesi kısalım. Ya bu da oyundan çok şeyle ayarla şununla bununla uğraşır olduk. İşte yayıncı olmadığımızdan böyle şeyler her seferinde bir daha bir daha ayarlıyoruz. Şu an o çok bastı herhalde. Bir kornayı dinleyelim. Evet, şöyle. Her türlü çalışıyor. Devam edelim. Sesi kısalım. Ve bunu da kısalım. Şu yükü bırakmaya gidelim. Bir de şu doku, dış dokusu da bayağı şey güzel. Yani benim hoşuma gidiyor. Bir tek şu iç taraflar, şuraları biraz bu modelde bozuk. Çünkü bu simitin altında kalan kısmı başka bir yazıcıyla dediğim gibi bastığım için alt taraftaki kısmı orasının normalde şey, bir önceki paylaştığım şeyde eğer takip ediyorsanız izleyen arkadaşlar, Instagram'da paylaştığım o şeyde görselde bayağı yüzey bozuk. İnşallah bu tarafa devam etmez. Yüzey bayağı bozuktu. Onun sebebi oradaki şeyin baskının işte o büyük yazıcıyla alınmış olması. Komple orta taraf, her tarafını aldım. Orada görünen butonlar aslında buradaki butonlarda. Yani şuradaki takılı olan butonlar oradaki butonlar. Aynılar zaten. Sadece biraz daha buradaki şeyleri mesela biraz daha aşağı koydum. Orada tam sıfırladım neredeyse şeyle. Şu dışarıdaki kutusuyla. Esas göbekle şurasını sıfırladım. Çünkü öncekinde biraz yüksek atmıştı. Orayı düzelttik. İşte yani zaman içerisinde geliştirerek ilerleyen bir model. Yani yaklaşık bu bir aylık bir durum değil. Bir aydan çok çok önce başladığım bir şeydi. Bayağıdır yapmak istediğim bir şeydi. Bugüne nasipmiş. Şu an belli bir süre daha şeyle ilerleriz büyük ihtimalle. Biraz ön sipariş mevzusu olur. Şu an siparişe ben videoyu paylaştığım an itibariyle komple siparişi açmış bulunacağız artık. Yani sipariş alınabilir durumda şu an. Yani şey yapılabilir, gönderilebilir durumda, öyle diyeyim. Yani gönderdiğim işte biz sıkıntı yaşamaz durumda. Yani şu an güveniyoruz, gayet iyi.
<clears throat> Bazı geliştirmeler illaki olur zaman içerisinde ama öyle çok büyük, öyle çok fark edecek. Yani şu an alacak arkadaşları üzecek, onlar da eksik kalacak bir geliştirme büyük ihtimalle yapmayız. Çünkü simit belli, şekli belli. Yani çok değişmez, bir şey değişmez mesela, belki değişmez dediğim başka bir ürün kullanmaya kalkmayız. Mesela sedef düşünüyordum. Bir zaman sedef dedim şey yapayım. Abi masaüstü sesi, bir dakika dur, ben anca konuşuyorum ama abi yapma. Şimdi ben hoparlörden kısınca oyun içinde de kısılmadığını <laughs> te İnşallah düzgündür sesimiz. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir daha bir daha baştan çekemeyiz. Kaç sefer çekeceğiz? Bir iki ses kontrol yaptık. Oy oy oy. Kaçırıyor mu? Murat'ımız. Tamam, ben de biliyorum abi. Şöyle düzgün kaçırmadan kalkalım diye herhalde şey yaptık. Şuradan açayım ben şimdi de. Bana gelsin artık ses. Bana gelen ses size de gidiyor. Heh, ya benim sesimi fazla bastırmasın derdindeydim de. Ya gece vakti çekiyorum, fazla bağırmayın diye. Ama şimdi telefonda biraz uzağımda. Dediğim gibi telefonu mikrofon olarak kullanıyoruz. Yani yayıncı olmadığımız için çok fazla böyle bir ekipman üzerine düşmedik. Aslında böyle videolar için yapmak lazım. Bir ara neyle bir mikser falan öyle bir şeylere girişmiştik. Onlarda bile şeydi. Yani ses bayağı çatırtılı geliyor. Yani bir türlü bir ses mevzusunu çözemedik. Konuyu aslında vitesi yükseltmemişiz. Araba bağırıyor. İşi bilen birileriyle görüşüp çözmek lazım da. Aha, yukarıda mıydı? Oo, bastık gidiyoruz anca. Arkadaymış. Haydi. Neyse, dönecek bir yer var mı? Şu ileride bir cep gibi bir şey gördüm sanki. Oradan dönelim. Cep mi o? Ne o? Kardeş. Neyse boşver ya. Zaten yol bitti diye kapatacak diye bir durum yok. Şu dokusu çok hoşuma gitti de bırakmak <laughs> istemiyorum pek. Ha, buradan makaslayalım olmazsa tekerleri. Döner mi tekte? Var mı tırcı arkadaşlar? Tekte döner diyenler.
Gitsek mi? Deneyeceğim. Hadi yavrum. Ağa çıktık. Direği kurtar. Vay paşam. Haydi. Lan stop ettirmişiz. Kurtarmış da. İnşallah oraya araba girmemiştir. Vay vay. Direğe dorse mi takıldı? Vallahi dorse takıldı. Şöyle hızlı C1 yapıştır. Oy oy oy. Oba çek baba. Aslan ya. Bunda var ya, bu karınca vitesi olmasa ona da topuzla giriyoruz zaten. Alsana kardeş. Artık G25'in vites de bizi terk etmeye başlıyor ufak ufak. Ona da bir bakım yapmak lazım. Götürelim şu sırtımızdaki yükü, bırakalım hemen. Yavaş gel dayı. Buradan nasıl döneriz? Bir şekilde döneriz. Sinyalimizi verelim. Bura mı? Yok. Bir sonraki. Toprak yoldan mı gireceğiz? Celler. Tamam, gireriz. Ha şu geçen buradan yük aldıydık. Orası. Tamam. Yürür mü? Yürümedi. Yürümedi. Haydi. Heh. Birle de yürürsün artık bak. Şöyle. Şöyle biraz şeye bakalım. Simitin hassas şeyine. Tepkisine. Aha. Patiye mi sarıyor? Yo. Oğlum niye çekmiyor? Scania o kadar övdük. Altı, kaç ton vardı arkamızda altı üstü? Nereden görüyorduk lan? 19 ton. Oğlum 750 beygir filansın sen. Patiye sarıyorsun diyeceğim. Öyle mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yo, çekerlerim de çalışıyor. Tazeleyelim. Yok. Allah Allah. Var bir sıkıntı ama. Çünkü devir de yükseltmiyor. Baksana. Hı. Abi çok güzel ya. Bir tane kendime yapmam lazım bundan var ya. Direksiyonu çevirince devir düşüyor. Var bir şey ama. Şey mi takılıyor? Dorsenin ayakları mı takılıyor ya? O kadar da abartmayın arkadaş ya. Rodos'tan celler. Hadi bakalım. Nereye teslim edeceğiz? Bir de şöyle yanaşalım. Evet. Bakayım. Oraya mı gireceğiz? Tamam dayı, girelim. Geri geri girelim.
Dorsenin arka tekeri dönüyor muydu acaba? Ha bir de bastırıyoruz ne varsa. Insanlar. Bakalım çok da girebileceğiz mi kardeşler? Tırcılar hep böyle yapıyor ya. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, böyle yavaş yavaş en bir sağ bir sol. Düz, düz bıraksa düz gidecek belki tır ama onun o işin raconu o herhalde. Biraz daha bu tarafa vereceksin. Şöyle mi? O olmadan olmuyor. Aynen. Yani bir iki sefer böyle bir yanaşma şeylerinde bulundum da gayet yani böyle oyun içinde biz çok acele ediyoruz yani. Adamlar yavaş yavaş böyle tam yerine oturtacak şekilde. Biz oyun içinde çok aynı acele ediyoruz. Abi. <laughs> Resmen simitle. Ne oynadık ya? Ne oynadık? Sen de var ya. İyi ki bir eline simit aldın arkadaş. <laughs> İnceden çapraz oldu ama olsun, o kadar da olur ya. Dur bakayım. Yani dümdüz gelsen de girermiş buraya zaten. <laughs> Şöyle jantımızı gösterelim çevirip. Hoppa. Dorsemizi söküyoruz. Evet, teşekkürler. Devam et. Araç içinde yine bir iki simitimize bakalım. Şöyle. Göründüğü üzere. Yani şu gerçeklik konusunda buradan direkt oraya. Yani şöyle aslında kamerayı da elime bir alsam. Yani önümde böyle bir simit var. Şöyle hatta yakalayabilirsek bu şeyi ekran görüntüsü olarak koysak çok daha iyi olur aslında. Şeyin açık, şunu kapatalım. Wow. Ne oldu lan? Hangisi iç kameraydı? Uzun var. Bir numaralı kamera. Biraz da aşağıya. Şöyle tamam. Şimdi oldu. Şimdi bir daha deniyoruz.
Evet. Çok iyi. <laughs> Bunları da sırf böyle ufak ufak shortlar çekeriz diye aldım. Simitimiz bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu far demiştik. Sol sinyal. Şu neydi? Bu uzunlar yani. Şu içerideki ortadaki farlar. Bu cam indirme, solda tuş görünüyor. Kaldırmaymış. Şu mu indirmeymiş? Aynen, bu sol camı indirdik mesela. Sol camı kendi otomatik kaldırsın. Öteki taraf için de şöyle cam inikmiş zaten ya. Kaldıralım. Kaldırdık. Hatta indirdik. Geri kaldırdık. Bu orta neydi? Ne yapıyordu? <laughs> Bir şeyler yapıyordu ama ha şey uzunlar mı? Şurada bak şey kolu hareket ettiriyor ama. Aynen bu uzunlar ama şey yanmıyor. Şu da sağ sinyaldi. Şu körüktü zaten. Bunu indirip kaldırmıştık. Ters atamışız. Aşağı doğru indirme <laughs> yeri kaldırma olmuş. Şu da hız sabitleyici mi? Rotörler açık, aynen hız sabitleyiciyi ayarlamıştık. Şu da kornamız. Düt düt <laughs> gibi. Simitimiz bu şekilde arkadaşlar. Diğer simitleri de inşallah zamanla ekleyerek devam edeceğiz. Dediğim gibi bu simit an itibariyle siparişe açılmıştır. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Web sitesinde ufak bir sıkıntımız var. Onu da halledeceğiz. Belki videoyu paylaştığımda halletmiş bile olabiliriz. Yine de ama siz Instagram'dan ulaşırsanız daha garanti olur. Ayrıca WhatsApp'ta da ulaşabilirsiniz. Bu da Instagram'da telefon numaramız da mevcut. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşürüz.